Ne var ne yok ya?
Hoş geldiniz. İyi hamdolsun. Siz de iyisiniz.
Sağlığın zaten iyi.
Allah'a şükür. Biraz rahatsızız, biraz iyiyiz işte.
Allah iyilik versin. Nereye gelmişsin? Yara
Çabuk üşüyen ben ya. Başkanım hele azıcık da hafiften soğuk oldu mu hemen hastalanıyorum ya.
öyle mi?
Burada eskiden çengel sakızı vardı. Hala var mı abi?
Var dışarıda.
Çengel sakızı.
Var var yine.
Burada bir ben satıyorum.
Biliyorum ya, biz çocukken alıyorduk onu.
Bir şey ikram edeyim başkanım.
Abi teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyoruz. Mustafa abi kolaylıklar diliyoruz.
Çay ikram edeceğim.
Kendinize iyi bakın. Peki. Çayını içelim abi.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Başkanım nasılsın? Vallahi hamdolsun başkanım, uğraşıyoruz.
Sağ ol. Nasıl gidiyor?
Şükür başkanım, aynen devam.
Allah kolaylık versin kardeş. Mevlam güç kuvvet versin. Evet, Ulalar Belediyesi'nin eski belediye başkanı Paşadağ. Kendisine hürmet ve saygılarımı arz ediyorum. Yıllardır mücadele etmiş bu memleketin asli unsurlarından biri. Yalnız bize bir kırgınlığı var. Revizyon gecikti diyor. Bunu sen biraz daha acele ettir. Bunu bir an önce çöz.
Çözsen.
Belediye başkan yardımcımız gel. Paşadağ Başkanım anlat.
O yıllardır ben onu sayıyorum. O benim arkadaşım da.
Dur abi bir dakika sana anlatacak.
Şimdi onu
İl başkanımız dağ gibi arkamızda.
ben onu tebrik ediyorum. Niye biliyor musun? Bu arkadaş şu andaki yaptıkları imar yani uygulaması, aplikasyonu. O binalara bakıyorum, o caddeleri tam imara göre uygulatmış. Aplikasyonu doğru dürüst yapmış. Önemli olan o binaların yerine oturması. Bu adam güzel yapmış.
Bizi biliyorsan, tanıyorsan da Şubat ayında çay içmeye bekliyorum revizyonla ilgili.
Bu sene.
Başarıp başaramadığımızı göreceğiz.
Bu sene.
Şubat 2026'da bekliyorum.
Yani 2026'da.
Şubat diyorum, önümüzdeki Şubat'ta çay içmeye bekliyorum sizi.
4 ay sonra.
Tamam.
Abi nasılsın, iyisin? Sağlığın sıhhatin iyi. Nasıl gidiyor? Sağlığın sıhhatin de iyi. İyisin, iyi maşallah. Mevlam güç kuvvet versin abi. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Kardeş kolay gelsin.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Kardeşim merhabalar.
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Bir selam verelim dedik.
Olsun başkanım, sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Kolaylıklar diliyoruz. Hayırlı günler kardeş.
Sen nasılsın, iyi misin?
Kürşat abi nasılsın?
Allah razı olsun.
Sağlığın sıhhatin iyi mi?
Şükür.
İyi. İyi.
Şükrümüz, Allah şükrümüzü artırsın.
Allah güç kuvvet versin abi. Kardeş selamünaleyküm. Ne var ne yok, iyisin. Allah kolaylık versin. Merhabalar. Bendeniz Bekir, merhabalar. Gel bakayım. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Siz nasılsınız?
İyi.
<laughs> Diyor ne oluyor burada?
İl Başkanım Bilgehan Çağrı Özarslan, sizi tanıyalım.
Emirhan.
Soyadın ne Emirhan?
Trak.
Çok memnun oldum. Görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Merhabalar.
Bir şey konuşabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ben
Abi geliyorum.
her sabah otobüs sorunu yaşıyoruz. Hani otobüsler
Çözmeye çalışalım. Tamam. Okula mı gidiyorsun?
Evet.
Hangi okula?
Erzincan Mesleki Teknik Anadolu.
Tamam kızım. Başarılar diliyorum, ilgileniyorum. Tamam.
Arabalar olmasa rahat geçsek.
Evet. Yani şurayı açık olması lazım ki geçebilelim diyorsun. Evet.
Ya o zaman oradan geçiyor.
Tamam. Şuraya tekrar şey yapalım. Şu dubaları buraya araç çekmemesi için elimizden geleni yapalım. Bak çocuğumuzu geçiremiyor. Abla ben yardımcı olayım.
Sağ ol, ben geçiririm.
Gel.
Buradan tehlikeli olur.
Tamam. Tamam. Aleykümselam kardeş.
Nasılsınız başkanım?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olun başkanım.
İyisin.
İyiyiz. Üniversiteye geldik.
Allah iyilik versin. Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geldiniz?
Adana'dan geldik.
Uğurlar olsun. Eyvallah.
Adana'dan geldik başkanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz. İl Başkanım Bilgehan Çağrı Özarslan.
Memnun oldum. Ceyhan.
Kardeş hayırlı akşamlar. Allah'a emanet ol.
Sizi gördüğüme çok sevindim başkanım.
Kardeş teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bir sorunun olsa il başkanım burada. Biz oradayız.
Allah razı olsun. Bir şeye ihtiyacım yok.
Elimizden geleni yaparız. Recep Bey'i Radyo Teki olarak ziyaret ediyoruz. Kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Erzincan'ın gündeminde olan bütün hadiselerde öncelikli olarak kendisi görev bilip Erzincan adına tüm sunumlarını yapmakta. Ve biz 7 yıl oldu. 7 yıldır basın camiasıyla ilgili en ufak bir sorun yaşamadık. Kendileri Erzincan'da eleştirilerini de metiyelerini de ölçülü bir şekilde yaptılar. Ve size, bütün basın camiasına buradan teşekkür etmek istiyorum.
Bizler de en iyi şekilde sizleri temsil etmek, sizlere güzel sunumlar yapmak için elimizden gelen tüm çaba ve gayreti göstereceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.